İl il risk haritasına göre normalleşme süreci başladı.
Hadi gidin gezin hadi.
Oh baba ya, hele şükür.
Hadi.
Sonunda bir nefes alacağız, sağ ol baba. Kafeler açık mı?
7'ye kadar. 9'da evde oluyor ama herkes. Geç. Geç.
Tamam ya, geldik, bağırma işte.
Şunlara bak şunlara.
Tamam geldik işte, ne?
Sokaktan topluyoruz. Böyle mi olacak?
İyi akşamlar.
Böyle mi anlaştık?
Baba ben 8.30'da buradaydım.
Aferin benim uşağıma.
Baba ben hiç maskeyi bugün ağzımdan çıkartmadım.
Bak, biraz örnek alın kardeşiniz.
Baba ben hiç yemek seçmedim, taranamı da bitirdim.
Uyuma sen onlara uşağım. Aferin sana.
Sen uşak, sen babamın yanında niye şov yapıyorsun ha?
Oğlum toplanıp bir hapşururuz, kırmızı olursun ha. Bak deneme bizi.
Ayağını denk.
Uşak sen gezebilirsin oğlum, rahatına bak hadi.
Baba İstanbul'la Ankara hiç uymadı sosyal mesafeye, İzmir'de içki içti, haberin olsun.
Ulan var ya, pazar günü çıkmıyoruz, hepiniz buradasınız. Tamam hadi kalkalım artık, saat de geç oldu, bize müsaade.
Aa ne gitmesi canım, kalın bu gece.
Ya bize sorun değildi, siz sabah erkenden işe gideceksiniz.
Ya siz bakmayın bize, biz hanımla uyanır sabah gideriz işe. Sizin tatil değil mi? Siz uyuyun öğlene kadar, takılın kalın.
Kendi eviniz gibi kahvaltınızı yapar, sonra kapıyı çekip çıkarsınız.
Allah bilemedim ki.
Çıkıp çekin.
E iyi madem.
Siz niye uyandınız bu saatte ya? Biraz daha uyusaydınız.
Yok abi, biz hep bu saatte uyanıyoruz abi.
Değil mi? Bizim hanımın kurutma makinesi bak, uyutmadın insanları. Yağmur başlıyor. Sen niye yağmurda bu kıyafetlisin?
Nesi var kıyafetin, anlamadım.
Oo, kültürlü çiftler. Merhaba Burcu. Ben hiç bölmeyeyim sizi. Hadi iyi okumalar. Ne oluyor bana ya? Neredeyim ben?
Öğret onlara. İçindeki sesi dinle.
1,5 İskender bol tereyağlı.
Lan o değil. Onlara ne giyeceklerini öğret.
He.
Sen seçilmiş olansın.
Peki bir şey soracağım. Ha, bu kadar daha kadın varken niye ben? Kurban oldum, ne yapıyorsun sen? İnsanlara yağmurlu havada ne giyeceğini gösteriyorum hayatım.
Yağmurlu havaya üstte yağmurluk, alta bot mu? Tam şeytanın aklına gelmez.
Dalga geçme. Alkışlıyorum. Allah razı olsun. Hem ben olmasam ortalıkta dal daşak geziyordunuz be.
Nankörler.
Hacı ben saat 2'de ilk turya buluşacağım, haberin olsun.
Kanka bir yengeye sorsana, yanında kornettosu var mı ya bir arkadaşı falan, ben de geleyim.
Söyledim hadi, Özge diye bir arkadaşını getirecekmiş, hadi gel sen de.
Kanka bir fotoğrafını istesene bakayım kimmiş ama bak benim istediğimi söyleme Allah aşkına.
Kanka ne diyeceğim de isteyeceğim. Üçlü yaparsak önden görmüş olurum mu diyeyim, ne diyeyim?
Ya çaktırmadan istesen.
Neyse istedim, bak bu arkadaş.
Kanka hiçbir şey anlaşılmıyor ki, bir boyunu kilosunu sorsana be. Hadi hadi.
Sordum, 1.69 boy, kiloda 56.
He, ne okumuş?
Ayak numarası tamam. Şimdi bir gen haritasına bakalım.
Gen haritasında daha çok Batı Avrupa'yı görüyoruz.
Tamam, biraz geçmişine bakalım arkadaşım.
Son 15 yıllık sevişme grafiğimiz 2010 ve 15 arası yüklenen arkadaşlık uygulamaları sayesinde tap yaparken.
Peki herhangi bir hastalık, rahatsızlık bildirilmiş mi?
Sağ bacağın alt bölümünde bir morluk var. Sebebi ise demir eksikliği ya da ne bileyim bir yere çarpmışımdır olarak ifade edilmiş.
O normal canım, olur o. Hadi buluşmaya gidelim kanka.
Fakat buluşmaya gidemiyoruz kankacığım.
Niye?
Senin kızla ilgili bu kadar soru sorunca benimki bana siktiri çekti de o yüzden.
Birader mal mısın? Öyle sorulur mu?
Pedle. E ben nereden ped alacağım, yasaklanmış?
Çaktırma da ped arıyorsan ben sana bir numara vereyim, çocukta varmış. Yaz sen numarayı.
Numara?
42 Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
42. Ya bu çocuğun telefonu kapalı, açmıyor. Başka kanal var mı sende?
Yok bende de hepsi numarasını değiştirmiş.
Ha dur, mesaj atmış.
Bugün çok yakışıklıyım.
Oh ya, cevap yazsana çabuk.
Bin arkaya bin. Bu ne lazım? Ampul, pil, deodorant, pet.
Yok, ped lazım sadece.
İki çeşit var. Sarı günlük, mor gece boyu. Hangisinden istiyorsun?
Mor olsun, mor.
Tamam, yalnız en aşağı 200 liralık verebiliyorum ha.
Yuh, 200 liralık pedi ne yapacağım ben?
Vallahi öyle alacaksan al, oyalama beni hadi. Oo kanka 200 liraya bunu mu verdi? Kazıklanmışsın ya, bu nedir?
Vallahi yapacak bir şey yok. Ben gidip takıyorum.
E takacağız tabii, ne yapacağız ki başka? Nasıl kanka? Rahat kanka, keyifli.
Bence de kanka. Ben müzik falan açayım. Sen de kurabiye çikolata getirsene kanka.
Birader be hemen yeme, bir düşme ya, bir yaşa bak.
Leyla, ilişkinde bu en önemli an. Bu duruma müdahale ettin ettin, yoksa raydan çıkar bu iş. Ne alakası var? Benim yanımda ne güzel kendini rahat hissediyor işte. Sen bilirsin. Ben uyardım.
Hayatım takılmıyorsun değil mi, böyle rahat davranıyor falan?
Yok be hayatım, niye sorun olsun ya? Biz de yapıyoruz. Herkes yapar yani. Ya öf. Ay.
Bu sesli ya, zaten kokmaz ya. Sessiz tehlike.
Ya çok cıvıksın ya. Yapma şöyle şeyler. Ne yapıyorsun gülüm? Saçlar güzel olmuş.
Hayatım bekleseydin çıkardım 5 dakikaya.
Buna mı takalım? Bu mu yeni program?
Gerçekten saçmalama git ya. İğrenç, hayır. Bir kez be hayır, neden bir kere yapayım bunu?
Ya
Hayır git.
Ne oldu, rahatsız mı oldun?
Ya ben ne bileyim bu işin bu kadar ilerleyeceğini.
Heh, dinlemedin bizi, bir daha bok bulursun o seviyeyi. Hadi uğraş dur şimdi.
Aşkım aç bir, vallahi çok komik olacak ya.
Ya hayır bir tanem, sümüğünü bana sürmeye çalışmanın komik bir yanı yok ya.
Evet çocuklar, sorular basit, sınav süreniz de 45 dakika.
Ama hocam dersleri internetten anlattınız, sınavlar yüz yüze olmaz ki.
Ne yapayım evladım, dersi nerede dinlediysen oradaymış gibi düşün.
İyi de hocam atmosfer öyle değil ki, benim aklıma gelmez burada hiçbir sorunun cevabı.
Sen dersleri nerede dinledin?
Babamın çiğ köfte dükkanında.
Her şey tamamsa başlayalım.
Ver şarkıyı.
Baba yoğur sen de. Hadi oğlum.
Başlayalım.
Birinci soru. Dandanakan Savaşı'nın tarihi. Hocam aklıma gelmiyor ya. Gözüm yanmıyor. Soğan lazım. Soğan al. Al. 1040. Buldum hocam, 1040. 1040. İkinci soru. Malazgirt Savaşı'nın önemi. Hocam gelmiyor aklıma. Annemin dırdırı eksik. Tamam annesi başla söylenmeye.
Sen güvenlikte ne yaptık? Gittin çiğ köfte yapacaktın. Bütün gün salçanın bulgurun içinde salak saçma şeyler ne yapıyorsun?
Yok hocam gelmiyor aklıma. Ne eksik oğlum?
Aman yine şeyini söyleyeyim.
Berber Osman'a paket götürmem lazım. İyi hadi git götür. Tamam geliyorum ben.
Olan benim bilezikler oldu vallahi. Kimsenin de buraya çektiği yok.
Abla bir sus, çocuk gelince devam edersin.
Kimse
Kurban olayım kafa be.
iki tane dürüm.
Anne karar verdim, ben bunu alıyorum. Okey? Bak yine gitti ayağındakinin aynısını beğenmiş. Oğlum sen niye hep aynı şeyler alıyorsun? Bak vallahi bıktım. Niye aynı şeye para verip duruyoruz biz? Yalnız hanımefendi aynı olması pek mümkün değil çünkü bunlar yeni sezon. Daha bir saat oldu koliden çıkar. Yok evladım, şu elindekine var ya, evde aynısından 5 tane var. Giymiyor duruyor öyle aynısı.
Tamam anne, seninle hiç tartışmayacağım artık.
Aynı.
Bıktım ben. Sen farklı bir tane bul, onu alacağım. Hadi bırak elini.
Hah, gel bak şunu dene. Gitti ayağındakinin aynısından almaya kalktı. Ay yeter dedim artık. Farklı bir şey aldırtabildim sonunda. Aykut giy gel de bir baban görsün ayakkabını. Nasıl olmuş? Gerçi küçük geldi biraz. Değiştirmeye gideceğim baba. Baba mı? Yani babişko. Bana sorarsan yalan söylemek bir yetenek, hatta sanat. Ay evet ya, ben hiç yalan söylemiyorum var ya, hemen böyle panikliyorum, kulaklarım falan kızıp, yani yalan söylesem direkt anlarsın. Bana geldiğini biliyor mu annen? Efendim anne.
Burcu neredesin kızım sen? Ne yapıyorsun bakalım?
İyi, Berna ile sahilde oturuyoruz. Kapat, zil çalmasın. Sen bir şey mi soracaktın anne?
Nurdan teyzenin verdiği o kek tarifini yapacaktım ben de. Kek kalıbını bulamıyorum. Nereye koydun? En son siz Ece Sular'la Girls Night mı ne yaptınız? Orada kullan. Kızım şunu yıkadıktan sonra yerine koysana be. Her seferinde beni arattırıyorsun. Bak yarın bir gün evleneceksin. Evin darmadağın. Ben mi hep arkanı ben mi toplayacağım senin ya? Ya yeter artık, kaç yaşına geldin?
Mermiye!
Büyü ya. Nereye koydun şu kek kalıbını?
Mermiye!
Bir söyle bakayım yerini.
Mermiye!
Bulamadım gitti öf be.
Anne sol tarafta en üstte. Hı hı. Tamam. Ben de seni hadi öpüyorum, bay bay. Sen hayırdır? Ha? Güneşleniyor mu? Ya ben bir girip çıkayım, serinleyeyim ya. Bayağı bastı beni sıcak. Oğlum şu kardeşin ödevlerine bir yardım etsene abisi olarak. Bak çocuk zorlanıyor, söyleyemiyor sana. Edeyim tabii anne. Berk hadi getir ödevlerini beraber yapalım gel. Ayşe'nin 4 elması var. Ali 2 elma daha verince kaç elma olmuştur? Bak burada bir işlem yapmamız gerek.
4'ten 2 çıkartacağız o zaman.
Yok, daha deyince hani başka bir işlem.
Daha diyoruz o toplu.
Evet söyle, toplama.
Toplayacağız.
Evet aynen. Şimdi 4 elmamız vardı zaten. 2 tane de Ali verince ben kapatayım da rahat rahat çalış.
4 ile 2, 4 ile 2 kaç ederdi? Ne oldu?
Bak son kez söylüyorum. 4 elma zaten bende var. 2 tane daha verdiler.
4 ile 2 toplayınca kaç?
Lan 4 2 daha kaç kaç? Elmaları kimden alıyordunuz? Konuş. Ayşe'yi nereden tanıyorsun? Hangi örgüttensin?
Camdan baktım çünkü vardı pandemi. Ama dışarıda gördüm ben herkesi. Komşu oğlunun bile var belgesi. Bahçıvanmış nasıl olur yaşı 7 bir tek ben keriz. Peki ben neyleyim? Bana tam kapanma dediler ondan 17'sine kadar evdeyim. Hastaneden almış yalan randevu. Polis durdurursa dedi hepsi bu. Allah Allah var bu işte ters olup. Bana yasak cenazesi merhumun bir tek ben keriz. Peki ben neyleyim? Bana tam kapanma dediler ondan 17'sine kadar evdeyim.
Marketlerde temel ihtiyaç ürünleri haricindeki tüm ürünlerin satışı yasaklandı. Allah zor süreç ama ne yapalım, dayanacağız. Hayda, pili bitti bunun ya. Kolay gelsin. Ne kadar pil?
Yalnız pil satmak biliyorsunuz yasaklandı, satamam.
İyi de televizyonu nasıl açacağım ki ben?
Televizyon ben sana Müge Anlı yapayım. Bir tane Doramanlar köyünden eşekle evliymiş bu. Yalan canım yok. Hatta eşeği aldığında daha reşit bile değil, spaymış. Oo.
Tamam, kalsın pil. İyi günler.
Lan böyle de çok sessiz bir müzik falan bir şey açayım. Ben yapayım sana müzik.
Bunu mu arıyor? Abi verir misin? Götümü sileceğim.
Bu yasak. Ama istersen bunu da sil.
Valla bence sen uyduruyorsun gibi geldi bana ama bunları... Ah! Aman götümü kestim. Aa abi pamuk yara bandı bir şey ver, götüm Aa kanıyor bu, ne yapacağız ya?
Yara bandı yasak. Hah, al bunu bastır ama deriyi kapama, dikkat et bak.
Yüzlüğü bozuk beşlik yaptırdım. Çünkü bizde sorun çok. Baklavamı sömürün razıyım. Kapı açık, giren yok. Pam pam pandemide bayram. Bombok. Pam pam pandemide bayram. Bombok. Pam pam pandemide bayram. Aşılarım tam ama gelenim yok. Pam pam pandemide bayram.